Yani altın olmayanlara Allah yardım etsin diyelim.
Altın beni hiç ilgilendirmiyor. Altın yenmez içilmez ya.
Altın veya gümüş alıyoruz.
Altın zaten uçtu gidiyor.
Şu an zaten yatırım yapacağın en güzel şey altındır.
Zaten altına yaklaşma gibi şansımız yok.
Bulursak yaparız. Almak zor. Hele ki böyle dört çocukla.
Gram altın fiyatı altı bin altı yüz liraya yükselerek rekor tazeledi. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Altın olanlar yaşadı. Yani altın olmayanlara Allah yardım etsin diyelim. Ne diyeyim? Yok. Şu anda alamıyorum. Durumum müsait değil. Altına yatırım yaptırmak daha da mantıklı bence. Altın yükseldiği için biraz zor olabilir.
Altın beni hiç ilgilendirmiyor. Altın yenmez içilmez ya. Ekmek ilgilendiriyor. Değil mi? Yok, hiç almıyorum. Almıyorum. Alamam ya. Çok pahalı çünkü. yirmi beş liralık altın on bir on iki bin lira olmuş. Nasıl alacağım? Bundan yirmi sene önce yirmi beş on dokuz liraydı çeyrek altın. yirmi beş liraydı. Bir arabaya binemiyor ya, sen onu boş ver ya. Araba kapının önünde şimdi. Gittim vergisini yatırdım arabadan da. Plakasını oraya, plakayı unut. Bir arabanın yanına varmıyorum ki.
Paramız yok ki, biz emekli insanlarız. Nasıl alacaksın altın? Bir gram altın altı bin lira. Ben ekmek parası bulamıyoruz ki zaten. Ya nasıl alacaksın bir gram altı bin altı yüz lira diyorsun ya. altı bin altı yüz lira işte. Yani geçinemiyoruz ki biz bir gram altın alalım. Keşke öyle bir olanağımız olsa da alsak. Memleketin durumu belli kızım ya. Satılmadık bir yer mi kaldı? Her tarafı sattılar bunlar. E, de, gelir getiren kurumlar gitti elden. Ondan sonra ne yapacak şimdi? Emekliye yüklen, köylüye yüklen, işçiye yüklen, değil mi? Yok silah yaptım ben, köprü yaptım ben. Kaça yaptın köprüyü? bir milyon üç yüz elli bin liraya. on beş bin lira para ödüyorsun. Kimin malını kime peşkeş çekiyorsun?
Yatırım yapacağımız zaman tabii ki eskisi gibi dolar, euro falan almıyoruz. Yani altın veya gümüş alıyoruz. Çünkü etrafımız komple her yer savaş halinde şu anda. Neyin ne olacağı belli değil. O yüzden dolayı altın ve gümüş her zaman için güvenli bir liman yani. Çıkacağına da eminim. Herkes kendi bütçesine göre al- alıyor. Almayan da yok yani. Herkes de alıyor.
Hiç kimsenin alacak bir durumu da yok. Altın zaten uçtu gidiyor ki. Yani altına şey yok ki. Ele, ele gelecek bir para yok. Gıdaya girsen gıda alamıyorsun mesela. Çok zor yani. Na, ne olacak, ne edecek kimse bilmiyor. Bu devletin ne halde olacak kimsenin şeyinde değil. Altında imkansız. Şu gün alacak desen bir lira kimsenin parası yok. Altına da zaten güç yetmiyor. İmkansız yani. Çok zor.
Şu an zaten yatırım yapacağın en güzel şey altındır. Altın veya arsa, topraktır. Başka bir şey de yatırım olarak görmüyorum şu an. Altın bizim kendi milli gelirimiz. Ya şu an evlenen gençlere Allah yardım etsin. Para biriktirmek şu an ekonomik şartlara göre çok zor. Yatırımlarını altına yapsınlar sürekli yani. Hani arabaymış, bu tür şeylere yatırım yapmasınlar. Araba çünkü her gün değer kaybeder. Altın almak şu an zor. Şu an çalışmaya göre zor.
Yurt dışında altını yok almıyoruz.
Gerektiği zaman alıyoruz. Yoksa hani bilmiyorum. Buradaki alamayanlara Allah yardımcı olsun. Biraz yüksek canım, fazla abartıyorlar.
Çok fazla. Yani bizim kendi memleketimize göre davransalar yurt dışına göre davranıyorlar.
Yapacak bir şey yok. Evet, altınlar oldukça yükseldi. Tahminimce geçecek gibi yani, daha devam eder gibime geliyor. Evlenecek kimse kalmadığı için o problemim kalktı yani. Böyle daha iyi. Şu anda yani yatırımımı hepsini altına yapıyorum diyebilirim.
Dolar yönünden yapıyoruz şu an yatırımımızı. Zaten altına yaklaşma gibi şansımız yok. Borcumuz var zaten. Becerebilirsek onu ödüyoruz. Alma şansımız yok. İki tane çocuğumuz var. Kısmet bakalım.
Türkiye'de şu an en çok rağbet gören şey altındır. Yükselmeye de devam edeceğini düşünüyoruz. Önümüzde bu yılı bitirmeye bayağı bir yükseleceğini düşünüyoruz. Ben aldıklarını düşünmüyorum. Ama küçük küçük almak için insanlar çaba sarf ediyor olabilir. İşleri çok zor şu an tabii ki. Yani çok pahalı, çok yüksek olduğu için evlilik sekte vurabilir yani.
Yatırımımız yok ki yapak.
Çalışanlara bir yani. Çalışmıyorsa yani bütün dünyanın her tarafında aynı. Şu an mantıklı. Başka yatırım arsa ev, başka ne yatırım? Yoksa para olduğu yerde çürüyor.
Vallahi altın işte altı yedi tane yarımını aldım. Artıyor yani. Vallahi altın yani olunca alıyor. Vallahi benim tanıdıklarımdan da alan var. Alıyorlar. Zor ne demek? Zor. Yani altın almak şey yapmak zor. Da önceden de alırlar, <laughs> hazır yaparlarsa iyi olur. Ha.
E, piyasa şartları, e, Avrupa'nın bildiğin gibi kendi çalkantılı döneminde olan olayları bize yansıtıyorlar. Biraz da onun etkisi var. Burada kapıda ağlıyor, sızlıyorlar ama gidiyorlar, alıyorlar. Ben buna inanıyorum.
Bulursak yaparız. Almak zor. Hele ki böyle dört çocukla. Bulursak alırız tabii. Sürekli artış. Artışta. Alamadıklarını söylüyorlar ama bence alanlar alıyor. İşte çocuklarıma yapıyorum. Onların mutluluğuna, eğitimine, geleceğine. En büyük yatırım onlar.
E, şu anda <laughs> yatırımımızı çocuklara yapıyoruz. Ama
Karısına yapıyor. Karısı en güzel şekilde değerlendireceğini bildiği için.
Yani gümüşe yatırım yapmak kazandı. Ama altın yapandan ileri seviyede de kazanır mı bilmiyorum. Tabii ki ilk önce kendimize yatırım yapmamız lazım. Yani insana. Altın fiyatı yükseliyor ama bir yandan iyi bir yandan da kötü. Çünkü enflasyonun artmasına neden oluyor. Yani şu anda nakiti olan her zaman şu anda kaybediyor.
Bence fiyatlar çok pahalı. Yani alım gücüm bitti artık. Bir asgari ücretli üç tane altın anca alabilir o. Euro'dan yana. Evet zor.
Ablacığım daha önce alınıyordu ama şimdi hiç hayatta alınmaz. Zaten emekliyim. Aldığım yirmi milyon. Allah yardımcın olsun. Sana söyleyeyim. Başka da bir şey demiyorum. Bu verdiğine veriyor. Sade emekliyle asgari ücretliye vermiyor. Ben onu söyleyeyim. Asla. Pahalı. on liraya geçti. on dört yüz küsür mü on altı küsür mü ben öyle gördüm. Evet, yeni mi oldu? Bundan haber. Akşam da bakmadım. Doğru olacağını tahmin ediyorum yani. Çünkü bir kıpraşmalar var yani.